Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yasak siteleri açma programı göstereceğim. Bende var. Hemen şuradan size göstereyim kurulumunu ve nerede indireceğini. Bakın böyle bir resim olacak arkadaşlar. Böyle. Sesim iyi çıkmıyor ama. <clears throat> Biraz bilgisayarımıza var, kuracağız ya. Daha ilk defa kuracağım ben de. Yani biliyorum ama size göstereceğim ben. İşte arkadaşlar bu kurulumsuz. Şurada hemen bunu hemen kapatayım. Ultra Surf yazıyor. 13.04 yani herhalde son sürümlerde bir şey. %100 hepsi %100 olmalı. Buna tıklamayın yani ilk başta dursun. Şimdi bunu böyle açtığınız zaman gördüğünüz gibi bunu Ultra Surf nereden izleyeceğimi bunu erişim izin ver demeyin. Bakın kapatmak istiyorsa burada üstüne tıklayın, eksik deyin. Ben kapatmayacağım. Size nasıl indireceğini göstereyim Ultrasurf'un nasıl kullanacağını. Mesela bir ara YouTube yasaklanmıştı. Ben mesela YouTube'a giremiyordum. Ona tıklayıp ondan girebiliyordum. Herkes giremezken yani YouTube çok hızlıydı. Bilgisayar biraz yavaş. Bağırmayacağım. Yavaş çekiyor. Önümüze bakalım. Ultra Surf yazın. Ben size yazarım yani. Ultra Surf. Super Surf gibi yani. Aynen şu şekilde. Google'da ara diyoruz, tıklıyoruz. Bu arada benim adım Çağrı, soyadım Burhan. Hemen Ultra Surf tıklıyoruz. Kusura bakmayın, bilgisayarım benim yavaştır da. Yani ekran kart alacağız. Açmıyor ki. Ben şuradan yeni sayfa açayım.
İşte arkadaşlar, Ultra Surf yazıyoruz. Hemen Ultra Surf yazıyoruz. Bak, tam şunu indiriyoruz bakın. Şu sürümü indiriyoruz. Yani en iyisi o sürüm. Ben o yüzden bu sürümü indirdim. Bakın. U14 diyor. Bakın. Mesela burada açık bakın. Şuna tıklayalım. Şuradan açık her zaman burada olur. Tıklayın buna. Biraz sonra. Bakın böyle. Mesela diyelim Facebook yasak, okulda internete girerken Facebook yasaklandı ya. Yani hemen bunu açın. Facebook açık deyin. Close yazıyor, close tıklayın. Ondan sonra şu Connection server der. Hemen onu bekleyin. Yani bunun proxy ayarlarını kendi kendine yapıyor. Kendi programlarını düzeltiyor. İşte böyle hemen böyle der. Ondan sonra Facebook'a girersiniz okulunuzda. Okulda istediğiniz gibi Facebook'a girebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler ve iyi bayramlar.